Eğer biz onlara sıcak, kavurucu bir rüzgar göndersek, onlar da o yeşillikleri sararmış, kavrulmuş görseler, ondan sonra nankörlük etmeye koyulurlar. Şunu bil ki sen ne ölülere sesini duyurabilirsin ne de arkasını dönüp uzaklaşan sağırlara bu daveti işittirebilirsin. Sen körleri de şaşkınlıktan, yanlış yola girmekten kurtaramazsın. Sen ancak ayetlerimize iman etmeye yatkın kimselere çağrını duyurabilirsin. Çünkü onlar Hakk'a teslim olurlar. Allah o kadirdir ki sizi bir zaaftan yaratmakta, sonra zaafın ardından bir kuvvet yaratmakta, mütakiben kuvvetten sonra bir zaaf ve ihtiyarlık yapmaktadır. O dilediğini yaratır. Her şeyi bilen, her şeye kadir olan yalnız O'dur. Kıyamet saati gelip çattığında suçlu kafirler yemin ederek dünyada sadece bir saat kaldıklarını ileri sürerler. Onlar dünyada iken de doğruluktan işte böyle döndürülüyorlardı. Kendilerine ilim ve iman nasip edilenler ise derler ki, siz Allah'ın kitabında dirilme gününe kadar durdunuz. İşte bugün dirilme günüdür. Fakat siz bunu bilmiyordunuz. O gün zalimlere mazeretleri fayda vermeyeceği gibi onlardan özür dilemeleri de istenilmez. Biz gerçekten bu Kur'an'da insanlar için nice meseller getirdik. Eğer sen onlara mucize de göstersen, o kafirler siz ancak batıl iddialar peşindesiniz derler. İşte Allah ilim peşinde olmayan, gerçeği aramayanların kalplerini böyle mühürler. O halde sabret. Çünkü Allah'ın vaadi kesindir. Sakın ona inanmayanlar seni dayanıksız bulmasın ve seni gevşekliğe düşürmesinler.